Herkese selamlar sevgili onuncu sınıflar, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yoluna gidiyordur. Ne yapmıştık? Seninle bir önceki derste çarpanlara ayırmayı işledik. Bugün çarpanlara ayırma konusunu tek tek o maddeleri neden öğrendiğimizi daha net anlayacağız. Çünkü mevzumuz rasyonel ifadelerin, yani a bölü b şeklindeki ifadelerin sadeleştirilmesi, rasyonel polinomların tabii ki de sadeleştirilmesi ve bu sadeleştirme sonucunda toplama, çıkarma, çarpma, bölmeyi nasıl yapacağız? Bu ders tam olarak bunların üstüne sorular çözeceğiz. Çünkü sana rasyonel ifadelerde toplama nasıl yapılır anlatmayacağım, değil mi? Paydalar eşitliğini toplarsın ya da çıkarmada. Aynı mantık, burada da aynı şekilde davranacağız. Ama tabii ki de karşımızda polinomlar olacak ve onları önce bir böyle incik cincik parçalayacağız. Ondan sonra işlemlere başlayacağız. O zaman eğer hala değilseniz onuncu sınıf videolarımız bu arada devam ediyor. Ee, kaldığımız yerden de bu şekilde devam edeceğiz. Hızlanacağız. Bu yüzden abone olmayı unutmayın. Videoları beğenerek de bizlere destek olabilirsiniz dedim ve seni ders ekranıma aldım. Şimdi sadeleştirme mevzusunda dediğim gibi bu ders sana bir konu kısmını anlatmayacağım. Çok da oralarda oyalanmanızı da istemiyorum. Çünkü mevzular basit. Ee, bilmeniz gereken de zaten ekstra bir şey yok. Rasyonel ifadelerde sadeleştirme nasıl olur? Yukarıda bir çarpan vardır. Aşağıda aynısından vardır. Tık tık onları götürürsün. Tam olarak mevzu bu. Ana fikrimiz bu, dersin ana fikri bu. O zaman haydi başlayalım. Tabii ki de sorular nasıl gelecek? İfadenin en sade halini bulunuz şeklinde gelecek. Şimdi bu soruda bizim iki tane başrolümüz var. Bir yukarıda bir polinomumuz var. Ne varmış? M kare eksi beş m artı altı var. Bir de alt tarafta paydamızda m kare artı iki m eksi sekiz var. Şu an hiçbir şey anlamadık. Ne bunlar böyle karmaşık kompleks yapılar. Bunları ne demiştik? Bunları böleceğiz yani en sade halisini, halini bulabilmem için tık tık sadeleştirme yapacağım. Aynı şeylere ihtiyacım var. Aynı çarpanlara ihtiyacım var. O zaman bu iki ifadeyi de önce çarpanlara ayıracağız. Peki ilkinden başlayalım. Şimdi m kare eksi beş m artı altı. Burada üçlü bir ifade var. Hani ortak çarpan parantezi var mı diye düşünebilirsin. Ee, onun dışında bu bir tam kare midir acaba diye düşünebilirsin ama e, ne görüyorum? M kare tamam bir şeyin karesi de altı tam olarak bir şeyin karesi değil. O zaman ne yapıyorduk ki genel çözüm yöntemimiz? Ee, şu baştaki ve sondaki genelde başta ve en sonda verilir. Bu arkadaşların önce bir çarpanlarına bakıyorduk. Mesela m kare m çarpı m diye yazılabiliyordu. altıyı da öyle bir çarpanlara ayıracağız ki burada çapraz çarpımları topladığımızda ortadakini verebilmesi gerekiyor. Dolayısıyla yani kısacası eksi beşi elde etmeniz lazım. E şimdi altıyı öyle bir çarpanlara ayırın ki eksi beş elde edeyim toplamından. Ne yapacağım? O zaman eksi üç ve eksi iki çarpanlarını konuşacağız. E zaten altının da başka ne canı var? Ne kadar çarpanlara ayırma olasılığınız var ki?
Dolayısıyla yine de kontrolünü yap. Bak burada iki ile eksi iki ile m'yi çarptığında eksi iki m. Eksi üç ile m'yi çarptığında eksi üç m. E toparladığınızda eksi beş m. Ha bak ortadaki. Tamam. O zaman doğru ayırdık. Ama yazarken nasıl yazıyorduk? Şöyle pay kısmımızı bulduk. Düz yazıyorduk. Yani m eksi üç ve de m eksi üç çarpı m eksi iki diye yazıyorduk. Tamam, bunu çarpanlara ayırdık. Bu toz, tuz buz oldu gitsin. Şimdi sağdakine geliyorum. Mantık aynı. Yine bu arkadaşımız m çarpı m olarak yazıldı. Şimdi eksi sekize öyle bir çarpanlara ayıralım ki toplamı artı iki yapsın. O çarpanların toplamı. E buradan da ne gelecek? Artı dörde eksi iki çarpanı dört kere iki sekiz, artı ile eksiden eksi. Bu şekilde çarpanlara ayırabilirim. Kontrol et hocam, sana inanamadık. Sana güvenmiyoruz. O zaman hemen kontrol. M çarpı eksi ikiden eksi iki m ve artı dört ile de m'yi çarparsan artı dört m. Bak toparladığında ne oluyor? Artı iki m yapıyor. Aha da ortadaki. Üstüne bastın, ayağını kaldır. O zaman bu arkadaşı da yazarken düz yazıyorduk. Yani şu şekilde m artı dört ve de m eksi iki çarpanlarını buradan bulmuş oldum. Ve ne tesadüftür ki cart curt m eksi ikiler uçup gidiyorlar. Oğlum bu tesadüf olabilir mi? Gözünü seveyim. Ona uygun veriyorlar sana, merak etme. Dolayısıyla da en sade haline ulaştık gençler. M eksi üç ve bölü m artı dört şeklinde yazabildik. Birinci soru knockout. O zaman ikinciyle devam ediyorum. Şimdi burada da yine mevzu dediğimiz gibi bu dersin <laughs> mevzusu hep aynı. En sade haline gideceğiz. Peki şimdi yalnız baktığımda küplü müplü şeyler var. Beni öncelikle bunlar bir gerdi. Tansiyonum vallahi yükseldi. Nabız fena. O zaman ne yapacağız? Önce şu kompleks yapıya odaklanacağız. Mantık dediğim gibi en sade hali sorularında mantık hep aynı. Çarpanlara ayıracağız. Ki alttakini de çarpanlara ayıracağız. Bunlar böyle bir şekilde gidebilir hale gelsinler. Tamam. Gelecekler. Gelebilir şekilde verilir zaten. Merak etme. Şimdi üst tarafa bakıyorum. Kahramanımız gelsin. Başrolümüz, başrol polinomumuz a küp eksi iki a kare eksi a artı iki. Şimdi biz burada ne yapar ne ederiz? Gençler öncelikle zaten e, hem dört tane terim var. Hani direkt böyle özdeşliklerden faydalanayım, yok efendime tam kare ifademi falan bakmaya gerek yok. dört tane ifade varsa bunun mevzusu belli ki gruplandırarak çarpanlara ayırma. Tamam. Yani ikili ikili gruplandırmaya bakacağız. E şimdi gördüğümüz üzere ilk ikiyi gruba alabilir miyim? Alırım. Ne? Yani yüksekten uçalım. Direkt a kare ortak parantezine alabilirim. İlk ikisinden bahsediyorum. Buradan bana cillop gibi çarpanlar gelir. A küpten a kareyi alırsam bir tane a çarpanı kalır.
Eksi. E zaten buradan a kareyi aldım mı sadece iki kalacak. Şimdi bak, ikinci ikilime baktığımda burada çok da bir numara yapmama gerek yok. Çünkü zaten a eksi iki kucağımıza düşmüş. Aynısını, aynı performansı buradan da bekliyoruz. Buradan da bana bir o ikinci grubumdan da a eksi iki gelsin istiyorum. O zaman nasıl gelecek? Sen zaten şimdi işaretler farklı ama sen zaten şurada eksi parantezini kondurduğunda eksi a'yı normal artı a olarak, artı ikiyi de eksi iki olarak yazabileceksin. Ve al sana ortak çarpan. Tamam. Gruplandırdım ve grubun sonunda da güzel bir mutlu sona ulaştık. Anlaştık. Şimdi alt tarafa gelelim. Ha, burada bizi çok üzmemişler. A kare eksi üç a artı iki de çok e, temel bir çarpanlara ayırma var. Buradan a ve a. Burayı da öyle bir ayıracağım ki eksi üç yapsın toplamı. E o da nedir? Eksi ikiye eksi birdir. Tamam. O zaman bu arkadaşlarımızı da şöyle yazabiliriz. Şöyle hatta tek bir e, paydayı da kesir çizgimizi de yazalım. Paydayı da burada hemen geçirelim. Ne yazacağız? Düz yazıyorduk. A eksi iki. Ne tesadüf. Yukarıda da a eksi ikiler var. Çarpı, bunu da düz yaz. A eksi bir. Şimdi gençler yukarıda hala tam anlamıyla çarpma durumu yok. Bak şu anda çarpma durumu yok. Alttakiler tamam çarpan şeklinde, yani çarpan çarpan olarak ayrıldı. E, toplama çıkarma yok. Harika. Ama yukarıda hala geriliyoruz. Çünkü hala bir çarpan durumuna tam anlamıyla gelmediler. Getirelim. Nasıl getireceksin hocam? Şöyle yapacağım. Çektim çizgimi. Yukarıda ortaklar var. Kim onlar? A eksi iki. O zaman a eksi iki ortak çarpanına aldığımda birinci grubumdan a kare geliyor. İkinci grubumdan da arada eksi var. Sadece bir geliyor. Çünkü onu zaten diye içimize çektik. Hüp diye içime çek beni şarkısı var. Bilir misiniz? Tarkan'dan. Hüp diye içime çek beni filan. Saçma sapan şarkı. Neyse, alt taraftakine hiç dokunmuyorum. A eksi iki çarpı a eksi birimi yazıyorum. Burada öncelikle ilk havai fişeği patlatıyoruz. Çat çut. A eksi ikiler gitti. Ama burada bırakırsak ayıp olur. Burada bırakırsak üzülür soru. Arkamızdan ağlar. Çünkü hala yukarıda yapılacak işler var. A kare eksi bir var. A kare eksi bir iki kare farkı. Özdeşlik değil mi? Bu A'nın karesi, bu da birin karesi. Ne yapıyorduk? Bir topla bir de çıkar yapıyorduk. Yani A artı bir ve A eksi bir şeklinde yazabilirim. Paydada da A eksi bir var. Ve yine bir çatır çutur işlemi. A eksi birler de gitti. Tertemiz oldu. Geriye ne kaldı? Sadece A artı bir kaldı. Bak nereden nereye? Matematik mucizesi. Geçtim üçüncü soruma.
Şimdi biraz toplama çıkarma yapalım. Yani toplama çıkarmada hocam farklı durumlar mı var? Hayır, yine aynı mevzuyu yapacağız. Bir kere biz rasyonel sayılarla şöyle toplama çıkarma yapabilmek için öncelikle paydalarının aynı olmasını isteriz. Fakat ve fakat burada çok kompleks yapılar olduğu için önce ve bana da en sade hali sorulduğu için öncelikle tabii ki de ilk aklımıza ne gelecek? Bir çarpanlara ayıralım, şu bir güzelleşsin, ortam şenlensin. İlk derdimiz bu. O zaman başlıyorum. A kare artı üç A. Yapacak çok bir seçenek yok. Maceraya, polemiğe girmeye gerek yok. A parantezine alacaksın. A artı üçünü yapıştırıp yoluna devam edeceksin. Bölü. Alt tarafta da ne var? A, A çarpanlarını ayırabiliyorum. Yine tam kare ifade değil ama böyle ikili şekilde yazabiliriz. Şimdi eksi altıyı da bana bir öyle bir ayırın ki şunun başında bak bir var, artı bir var. O iki çarpanın toplamı artı bir yapsın. E nedir? Artı üçe eksi iki. Yazarken nasıl yazıyorduk? A artı üç düz yazıyorduk değil mi? A artı üç ve de A eksi iki. Bak ilk sadeleştirmem geldi bile. Birazdan bunlar uçacak. Geldim ikinciye. Şimdi yine çektim çizgimi. Çizgimi çektim. Yukarıda iki a kare artı, onu bu şuraya yazalım mı? Burada bir konuşalım çünkü seninle. iki a kare artı üç a artı bir. Genelde çünkü baş terim, hani ilk e, a karenin baş katsayısı diyelim, e, olmuyordu. bir oluyordu. E, orada güllük gülistanlık. Ama sen onuncu sınıfsın oğlum, artık öyle kek sorular yok sana. Böyle arada kaynatacaklar birazcık. Dolayısıyla şimdi burada da ama mantık yine aynı. Biri zaten çarpanlara ayıracak bir seçeneğimiz yok. Birebir. Ama iki a kareyi öyle bir ayıracağız ki yine ortadaki arkadaşı elde edeceğiz. üç a'yı. E bunu da zaten yapacak çok fazla yine burada da bir şey yok aslında. iki a ve e, a şeklinde ayırabiliriz. Çaprazları kontrol edeyim. iki a ile biri çarptım. iki a. Şunu da çarptım. A. Bunları da toparlarsam bak üç a. Hop. Doğru ayırmışım. Yazarken de düz yazıyorum. iki a artı bir yazdım. Çarpı a artı bir. Anlaştık mı? Alt tarafa geldim. Eksi iki var burada. E ortada da eksi biri görüyoruz. O zaman bunu da eksi iki artı bir ayırabilirim. Baş tarafta zaten A A. Orada bir sıkıntı yok. Yazarken düz yazalım. A eksi iki çarpı A artı bir. Şimdi vallahi matematiğin en keyifli yerine geldim. Hafif kırk beş otuz derece civarında bir açıyla kaleminizi tutuyorsunuz. Ve büyük bir özveriyle ve özgüvenle çat çat çat, onu çatlatmayın, siz patates oluruz. A artı birleri de çat çat yaptık.
Alayını kendi içinde bak ha. Arada eksi var. Dur daha oraya girmedik. Ne yaptık? Sadeleştirmelerimizi yaptık. Şimdi toparlamaca. Ne kaldı? Birincide yukarıda a kaldı. A eksi iki aşağıda. Eksi. Bak ne tesadüf. Yine ikincide de payda da a eksi iki kaldı. Yukarıda iki a artı bir. Paydalar eşitse ben bunu çıkarırım arkadaş. Dedim ve paydayı ortak olarak a eksi iki yazdım. Bu tarz rasyonel ifadeleri yazarken aman dikkat, arada eksi varsa. Neden? Çünkü bu eksi gençler rasyonel ifadenin başında içerideki herkesi etkileyecek. Dolayısıyla yazarken ona dikkat ediyorsun. Şu arkadaşı yazalım. A. Hop eksiyi de attım. Eksi iki a ve de eksi bir. Hadi bir toparlamaca daha. A'dan iki a çıkarttım. Eksi a eksi bir bölü payda değişmedi zaten. A eksi iki. En sade halini buldum. Haydi o zaman geçelim dördüncü soruya. Şimdi burada eşitliği sağlayan A ve B gerçek sayılarını bulunuz demişiz. Burada şimdi bak çok net bir e, durum var. Birincide yani so, eşitliğin sol tarafında x eksi bir çarpı x artı iki var. E zaten solda da x eksi bir çarpı, daha doğrusu bir tane rasyonel ifadede x eksi bir diğerinde x artı iki var. E onların paydası eşitlenmeyecek mi? Yani senin ilk hareketin zaten payda eşitlenir hocam. Bunu x artı iki ile çarparım. Bu ikinci ifadeyi de x eksi bir ile çarparım ki eşitliğin sağ tarafında da paydalar eşitlensin dersin değil mi? Çok güzel. O zaman yazalım. Şimdi üç x eksi on iki bölü x eksi bir çarpı x artı iki eşittir. Şimdi sağ tarafta da artık sen paydaları eşitledin. Bu konuda özgüvenli ol. Paydaları yazdın sen. Nedir paydalarınız? X eksi bir çarpı x artı iki. Buna hiç dokunma. Bu böyle kalacak. Fakat tabii şunları a ile çarpacağız, b ile çarpacağız. Öyle yazalım. Şimdi a ve x artı ikiyi çarparsam a'yı direkt dağıtıyorum gençler. Ax artı iki a. Ortada artı var. B'yi dağıtıyorum. Bx eksi b. Değil mi? Yani şunu yaptık bakın. A çarpı x artı ikide ne yaptık? A'yı dağıttık şöyle. Ax ve de artı iki a. Yine b ile de bunu keşke önce anlatsaydım. B ile de çarptığımızda x eksi biri bx ve de eksi b. Tamam. Yani oradan geldiler. Nereden geldi? Hoca bu ne yapıyor bu? Yandan bakıp bakıp yazıyor demek. Tamam. Yanda baktığımız monitör. Buradan cevaplara niye bakayım oğlum? Monitörde kayıt devam ediyor mu? Ses alıyor mu? Vesaire. Bir sürü şeye bakıyoruz. Devam ediyorum. Şimdi hocam sen niye payda eşitledin ya? Sen hayırdır hocam? Oğlum payda eşitlemenin şöyle biliyorsun ya amacı şu. Şu cart cart hareketini yapabilmek. Sağda solda aynı payda varsa paydalara bakmıyorduk. Şapkanızı takın şöyle bastırın yandan görmüyorsun oraları.
Üst taraftakilerle işleme devam ediyorsun. Mevzu bu. O zaman yazdım. üç x eksi on iki eşittir. Şunları gruplandırarak yani yan yana yazayım. Ee, hatta direkt ortak çarpana da alayım. Bunu x çarpanını alırsam a artı b kalacak. Artı diğerine yapacak bir şey yok. iki a eksi b gelecek. Şimdi ben bunu niye ortak çarpana aldım? Çünkü solda üç x var. Sağda da x çarpı a artı b var. Oğlum sen şu an vallahi süper bir şey elde ettin. A artı b'yi üç buldun ya. A artı b'nin üç olması gerektiğini söyledin. Çünkü burada a artı b üç olacak ki şurası üç x olsun. Çünkü solda da üç x var. Denge mantığı, terazi. Diğeri de, diğeri de iki a eksi b. E iki a eksi b'nin de eksi on iki olması gerektiğini herkes gördü. O zaman burada şimdi ne yapıyorduk? Cart. Taraf tarafa toplama. Artı b eksi b adaya veda ediyor. A ve iki a'yı topladığımda üç a. Sağ tarafta üç ve eksi on ikiyi topladığımda eksi dokuz. Her iki tarafı da cayır cuyur üçe böldüğümde a'yı ne buluyoruz? Eksi üç. A'yı eksi üç bulduktan sonra korkma. Çünkü bunu alıp herhangi bir denklemde yerine yazarız. B'yi de buluruz. Mesela a'yı eksi üç bulmuştuk. Eksi üç ile neyi toplarsam üç yapar acaba? Hani şu birinci denklemi kullanayım. Eksi üçe vur tekmeyi karşıya artı üç geçsin. üç artı üçten B'yi de altı bulduk. Tamam. Mevzu bu kadar. A'yı B'yi buldum. Tepe tepe kullanın. Geçtim beşinci soruya. Şimdi artık çarpma bölme diyelim. Var mı bir ekstrası hocam? Bir konu anlat be. Ne anlatacağım sizi? Niye gereyim? Niye yorayım? Zaten başınızda zibilyon tane ders var. Bu da videoyu kapatıp başka videoyu açacaksın, başka dersi çalışacaksın. Niye seni detaylarda boğayım? Boğmak istesem boğarım. Ama gerek yok. Siz sadece mevzuya odaklanın. Temelini sağlam alın benden. Ondan sonra üstüne işlersin zaten. Şimdi çarpmada peki hocam? Mesela şurada bir çarpma işareti var. Çarpma işlemi yapacağız. Ve en sade hali istenmiş. Oğlum en sade hali isteniyorsa belli ki yine sen ne yapacaksın? Şu tak tak hareketlerini yapacaksın. Bunları keşfetmeye çalış. Bu tak tak hareketleri de nasıl olur? Çarpanlara ayırırsan olur. O zaman başlıyorum. Kolları sıvadık. Bak kollarımı sıvadım gerçekten de. Şimdi üst taraftaki polinomumuz gelsin. A kare eksi a eksi iki. Bunu çarpanlara ayıracağız. Ne yapıyorduk? Şu a ve a şeklinde ayrılır. Eksi ikiyi de öyle bir ayırın ki ortada eksi bir var bakın. Bunu da eksi ikiye artı bir diye ayırabilirim. Ve yazarken de nasıl yazayım o zaman? Şöyle çektim çizgimi. A artı bir çarpı a eksi iki diye yazayım. Tamam. Paydasında da eksi on iki var. Bunu da eksi dört ve artı üç diye ayırabilirim. Bu zaten A A. Böyle hani baş katsayı olmayınca sıkıntı olmuyor. Yaz geç devam et. Buradan da yazarken düz yazalım. A eksi dört Çarpı A artı üç. Çok güzel. Şimdi burada hocam, hocam, hocam nerede takır tukur yapacağız hocam? Yapamıyoruz. Dur bakalım. Neticede bu bir çarpma işlemi. Belki de diğer çarpanlardan bir bize güzellik gelir. Devam ediyorum. Çarpı dedim. İkinciyi yazıyorum. İkinci zaten tertemiz verilmiş. A eksi dört ve A eksi iki diye. Ve şimdi söylediğimiz gerçekleşti. Büyük bir özgüvenle. İstek arzuyla. Kalemi otuz derece açı. Onu, onu, onu unutmuyoruz. Bu matematiğin önemli detaylarından biri. Çat çat. A eksi ikiler gitti. Hop A eksi dört, A eksi dört gitti. Tertemiz kaldı. Kimler kaldı? Yukarıda A artı bir, aşağıda A artı üç kaldı. Knockout. Yere serdik, bayılttık soruyu. Tamam. O zaman yüksek müsaadelerinizle bir tane de bölme işlemi yapmak istiyorum. Farklı mı? Değil. Zaten çarpmayı bilen adam bölmeyi de bilir. Neden? Çünkü bölme işlemi diye bir şey yoktur rasyonel sayılarda. Neydi? Birinci aynen yaz, ikinci ters çevir, çarp. Yine çarp diyor. Ben size söylemiştim yıllardır, sekizden beri beni izleyenler bilir. Matematikçi amcalar tembel. Adam bölme işlemi diye ekstra bir şey bulmaya, kural geliştirmeye çalışmamış. Ulan bu bölmeyi nasıl yapar? Aa, birinci aynen yazsın, ikinci yine ters çevir çarpsın. Bu kadar da üşengeçlik olmaz diyoruz ama olmuş. Tamam. İşin gırgırı ha. Ciddiye alıp da matematiksel gerçeklikmiş gibi sağda solda satmayın bunu. <laughs> Rezil ederler. Şimdi burada ne yapacağız? Yine mevzumuz aynı. En sade diyorsa çarpanlara ayırma vardır. O zaman üst tarafa bakıyorum. Artı on. Ortada eksi yedi var. Ben bunu ne yaparım? Eksi beşe eksi iki diye ayırırım. Eksi ile eksinin çarpımı artı iki kere beş on. Tamam. Toplamları da eksi iki ile eksi beşi topla. Eksi yedi. Tamam, daha ne isteyeyim oğlum? Allah'tan belanızı mı istiyorsunuz? O zaman başlıyorum gençler. Çektim çizgimi. Yukarıda tabii bu M M. M eksi iki. M eksi iki çarpı M eksi beş. M eksi beş. Kapattım. Alt tarafta da şu arkadaşı eksi ikiye artı bir ayırabilirim. Diğeri zaten aynı. Bak çaprazlarda artı bir, eksi iki, eksi bir verecek. Dolayısıyla onu da yazalım. M eksi iki çarpı M artı bir. Yazarken düz yazıyorduk. Ters kontrol düz yaz. Unutma. Sonra bölü demiş. Bölü yok hocam. Bölü diye bir şey yok. Bizi kandırma. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarpma var. Bunu da m eksi beş diye yazdım. Eşittir. Şimdi bak, ortalık kan gölüne dönecek. Tamam mı? Kan revan olacak. Çünkü Melih Hoca kolları sıvadı.
Baş üstünde baş bırakmayacağız. <laughs> Tamam mı? M eksi iki var. Altta da var. M artı bir burada. Yukarıda da var. M eksi beş burada. Altta da var. Dümdüz ettim. Dozerle girdim. Kimseyi burada sağa çıkartmadım. Ne oldu? Ortada bir şey kaldı mı? Sadeleşmeyen varsa söyleyin, onu da sadeleştireyim. Onu da ezelim kafasını. Yok. O zaman cevap bir. Çünkü herkes gider, bir aynen yerinde kalır. Dedim ve rasyonel ifadelerin sadeleştirme kısmını da burada noktaladım. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme de yaptık. Artık yeni ünitemize, o ikinci derece denklem kısmına başlayabiliriz. Bundan sonraki videoda da oraya başlayacağız. Bu yüzden hala değilseniz kanala abone olup takipte kalabilirsiniz. onuncu sınıf videolarımız dediğim gibi devam edecek. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.